E, terslik yok, her şey yolunda gözüküyor. Herhangi bir enfeksiyon yok. Göbüşümüz gayet iyi. Gayet güzel büyümüş. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam mı? Orada var bak bak. Evet.
Hani çocuğumu kucağıma alacağım diye e, beklerken ameliyathane kapısının önünde bir anda e, bir işte oksijene bağlı bir küvezle yukarı çıkarıldı Lena. Bir anda bir şok yaşadım. E, işte üçte bir e, ölüm ihtimali, e, Allah korusun üçte bir işte sakat kalma ihtimali ya da yaşama ihtimali vardı. E, bunu böyle Mehmet Hoca söyleyince tabii yıkıldım. E, sonrasında eşime bu haberi nasıl vereceğim diye e, çok üzüldüm. Yani haberi aldıktan sonra eşime gidip bu haberi veremedim.
Eee, ardından odaya çıkana kadar, eee, ben sadece hani birkaç gün yoğun bakımda kalacağını biliyordum. Eşimin düşündüğü şeyin aynısı. Ben de eşime bunu nasıl söyleyeceğim? Hani solunum sıkıntısı var. Şimdi, e, bebek yanıma gelmeyecek. Bunu onlara nasıl söyleyeceğim diye odaya çıkana kadar bunu düşündüm. Bundan çok korktum. Ee, bir an önce hiç zaman kaybetmeden ameliyata alındı. Yani o anda yanımda olmaması çok kötüydü, çok zordu. Yeni bir anne, e, adayı için en zor olabilecek şey buydu. Ama sonrasında, e, o ilk gün akşam, ameliyattan çıktığı gün akşam gördüğümde böyle, e, çok mutluydum. Yani ameliyatı güzel geçti, e, her şey başarılıydı, Lena sağlıklıydı. E, sonrasında o yüzde otuzluk ihtimal gerçekleşti. Çok şükür ki, e, Lena sapasağlam yanımızda.
<laughs> Kaşlara baksana.
Bak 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 bak.
Doğumuna girdiğimizde Lena'nın ilk doğduğunda solunum sıkıntısı vardı. Ciddi bir solunum sıkıntısı vardı. Biz hemen müdahalemizden sonra ve bir şey, Lena'yı yoğun bakımımıza aldık. Tetkiklerine baktık ve akciğer grafisinde maalesef hem bizim için hem de ailemiz için büyük bir şokla karşılaştık. Lena'nın diyafram dediğimiz göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birleştiren duvarda minik bir e, delik vardı ve Lena'nın mide ve bağırsaklarının bir bölümü e, göğüs boşluğuna gitmişti. Bu bizim için de aile için de büyük bir şok oldu. Çok hızlı bir şekilde çocuk cerrahımız da e, organize ederek Lena doğumunun dördüncü saatinde kapatma ameliyatına, onarım ameliyatına girdi ve çok başarılı bir ameliyattan sonra tekrar yoğun bakımda kaldı. E, diyafragma hernileri arasındaki en iyi prognozuyla, en iyi şekilde seyir şeklinde annenin kucağına vererek taburcu ettik. Lena şu anda üç aylık, çok sağlıklı, dört bin beş yüz gram, fiziksel ve nörolojik gelişimi çok iyi. Ameliyatla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok.
Sol diyafragma kası dediğimiz ses kasında doğuştan bir e, herni dediğimiz, fıtık dediğimiz durum söz konusuydu.
Diyafragma hernisi dört bin doğumda bir görülen bir rahatsızlık ve nadir görülen bir rahatsızlık. Hayatını kaybetme riski fazla olan bir rahatsızlık. Ameliyatında e, sol e, ses kasında yaklaşık üç buçuk santimetrelik bir e, defekt, yani doğuştan bir gelişmeme durumu söz konusuydu. Bu kasın e, gelişmemesi karın içi organların göğüs boşluğu içerisine geçmesine neden oluyor ki bu maalesef akciğerin bası altında kalmasına ve solunum e, problemlerine neden oluyor. Biz de e, Lena'nın ameliyatında e, bağırsakların neredeyse tümüne yakını e, göğüs boşluğu içerisindeydi ve e, dalakla birlikte mide de maalesef göğüs boşluğu içerisindeydi. Göğüs boşluğu içerisinde yer değiştirmiş organları karın içerisine aldık. Primer onarım dediğimiz e, o defekte açıklığı kapattık. Ameliyatı gayet başarılı geçti. Sonrasında da e, takibinde de genel durumu iyi seyretti.
E, bu tarz olaylar her ne kadar bu kadar nadir görülüyor olsa bile e, temel kavram şu: diyafragmadaki açıklık belirli bir seviyenin üzerinde olmadığı zaman anne karnındayken gebelik boyunca hiçbir şekilde fark edilemeyebiliyor. Lena'da da keza bu şekildeydi. Çocuk cerrahisinin de ameliyata girmesiyle birlikte uygun cerrahi sağlandı ve herhangi bir sıkıntısı olmadan Lena bebek fıstık gibi aramızda.
Hocam buradayız, buradayız. Herkes burada lütfen. Harika.